Nereye geldik?
Salda Gölü'ne geldi. Ege Salda Gölü'nde. Ege FİRARDA.
Çok güzel değil mi? Ama sakın düşme. Dikkat et, tamam mı?
Beğendin mi Ege?
Yavaş, öyle yaparsan orası çukurlaşıyor ama. Gel yanımıza gel, buraya gel. Gel. Hadi gel biraz seninle yürüyelim.
Annem bu yeti kay kaymak zorunda.
Ver elini.
Kaydım.
Hadi gel bak, ada yapmış.
Bunlar ya.
Göl buraya sana küçük bir ada yapmış.
Küçük bir gölcük var. Bu gölcük Ege'nin mi olsun?
Ay.
Başka birisinin mi yoksa?
Ada var burada.
Bu gölcük kimin olsun?
Benim.
Oley!
Bir, iki, üç.
Ege, bu Salda Gölü'ndeki ada senin mi olsun?
Hoppa ya.
Evet.
Bak bakalım bize. Bay bay yapar mısın Ege?
Baba.
Ama bize hiç bakmadın Ege. Ege bize hiç bakmadın. Beğendin mi oğlum adayı? Salda Gölü'ndeki Ege.
Ee,
Ayağın içine gömülüyor mu? Başla. Zıplayın şimdi. Oley oley oley. Salda Gölü'nde zıplıyoruz. Çok keyifli. Ege, arkadaşların da gelsin mi buraya?
hayır arkadaşım ya.
Hangileri gelsin?
Hiçbiri ben sana
Hiçbiri mi? Aa, onlara da gelsin ama Egeciğim.
Çok güzel değil mi Ege?
Çok güzel.
Soğuk da değil.
bu nerede çok güzeldir.
Evet, maskemizi de çıkardık. Çünkü gölde koronavirüs olmayabilir. Olabilir de, insanlardan uzaktayız çünkü çocuklar.
İnsanlardan uzaktayız. Sosyal mesafemizi koruyoruz değil mi Ege?
Evet.
Zıpla bakalım Ege. Oley.
Düşmeden ama, tamam mı?
Türkiye'nin Maldivlerindeyiz. Ege ile birlikte. Ege FİRARDA. Ege bu tarafa gelir misin?
Merhaba.
Şuraya. Burası senindi çünkü.
Ama annemin yanında durmak istiyorum.
Anneninki ayrı olsun, seninki ayrı olsun bence.
Ver elini.
Ege şimdi ne yap biliyor musun? Bak ben sana bir şey göstereceğim Ege. Buraya gelir misiniz? Güler buraya gelir misiniz Ege ile birlikte?
Geliyoruz.
Ege burada bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Gel. Bak şimdi burada ayağımızı böyle yapacağız. Ayağımızın izi çıkacak. Sen de yap. Bakalım çıktı mı? Kaldır ayağını. Çıkmadı, yapamadı ki.
Buraya kalmış.
Bak buraya yap, gel.
Şuraya yap bence, şuraya.
İyice bas, iyice bas, iyice bas, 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 bas.
Evet, ayağımızın izi çıktı.
Hadi parmağımı da.
Aynı parmak boyası yapmıştık ya Ege senle, hatırladın mı?
Evet, hatırladım.
Aynı o gibi bence. Güler, nereye gidiyorsunuz?
Biraz daha
Nereye mi gitsek? Ama gidiyoruz biz de.
Yok,
Aa, burası biraz
Biraz derin yerlerde annemizin elini bırakmıyoruz.
Evet, ben bir bakayım. Çok uzaklaşma bizden ama.
Evet. Ege, sen şimdi buraları beğendin mi?
Gel biz. Tamam, oraya da gideceğiz, bekle.
Çok beğendik.
Bekler misin? Ege, çukur olursa suyun içine düşebilirsin.
Suları köpürt bakalım Ege.
Köpük köpük yap, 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 yap.
Köpük köpük yap, köpük köpük yap.
Gemi gibi yaptın.
Senin yanında yaptım. Öbür tarafta yaptım. Burası çok.
Hadi yap bakalım. Hadi yap. Oo, çok güzel.
Biraz biraz kumarda.
Kum al bakayım, bize kum gösterir misin?
Al bakalım. Ver bana.
Wow, Ege kum çok güzel.
Ay, çok güzel.
Bunu senin için aldım.
Teşekkür ederim.
Benim için de alır mısın Egeciğim?
Evet.
Annene ver benim hakkımı da oğlum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler bizi düşündüğün için.
Şimdi
Bir tane de anneannen için al.
ama anne, anneannem bunu eve de, evde, bu evde kayar.
Evde mi kalır? Eve götürünce veririz Ege.
Ama evde de kum oyar.
Onu kurutur balkonda bence. Ha, bunu bana Egeciğim getirmiş. Teşekkür ederim der sana.
Neden kumuna attı?
Döküldü elimden.
Elinden düşmüş.
Ama sakın dökme bir daha.
Tamam.
Tamam, sakın dökme.
Sakın bir daha gök dökme annesi. Ege onları bizim için gölün içinden topladı.
Bu, bu da anneannem.
Evet.
Bunlar
Başka kimin için almak istersin?
Başka kimin için almak istersin?
senin için tabii ki de.
Kimin için?
Senin için.
Bizim için almıştın ama Egeciğim.
Nil'e de mi götürsek?
Yok.
Neden? Sen Nil'i kıskanıyor musun sanki Ege?
Niye?
Ege bize bay bay yapar mısın? Görüşürüz. Salda Gölü'ndeyiz. Bay bay.
Bye bye.